Heyecan dorukta, sınava sayılı günler kaldı. Türkiye genel deneme sınavlarımızdan dördüncüsünün AYT fizik kısmını çözelim arkadaşlar. Haydi bakalım, ilk sorumuz bir tork denge sorusu. Şekilde gösterilen trafik ışığı sürtünmesiz menteşe etrafında dönebilen direğin B ucuna asılmış ve halat C noktasına bağlanarak sistem dengelemeye çalışılmıştır. Fakat halat koparak direk devrilmiştir. Halatın kopmadan sistemin dengede kalması için bazı değişiklik önerileri sunulmuştur. Arkadaşlar burada derdimiz ne bizim? Halatın kopmaması için halata binen yük miktarını azaltacağız. Yani gerilme kuvvetini küçültmem lazım. Halatın gerilme kuvvetini nasıl azaltabilirim? Şimdi ona bakalım. Bakın burası T olsun. T çarpı sinüs alfa çarpı şu uzunluk. Ben orayı 2 birim olarak alayım. Lambanın ağırlığı çarpı yine burası 2 birimdir. Birincisinde diyor ki trafik ışığını D noktasına asmalıyız. Trafik ışığını D'ye getirirsek ne olur? Şu değer küçülür. Bu değer küçülürse ipe binen yük miktarı azalır. Dolayısıyla ip kopmadan kalabilir. Yani birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. AC mesafesi artırılarak halat tekrar BC arasına bağlanmalıdır. Bakın AC mesafesini artırarak halatı yine B noktasına bağlamak istersem şöyle bir durum karşımıza çıkar arkadaşlar. Şurayı şöyle uzun gibi düşünelim. Burada ne oluyor? Şuradaki alfa değeri büyüyor. Yani T çarpı sinüs alfa çarpı 2 eşittir G çarpı 2 demiştik. Yani bunun lambanın ağırlığına G demiştim. Bu defa ne oluyor? Bakın arkadaşlar burası sabit. Ancak siz açıyı büyütüyorsunuz. Sinüs alfa. Alfa büyürse ne olur? Sinüs değeri büyür. Bu büyüyorsa ip gerilmesi ne olur? Küçülür. İpteki gerilme kuvveti azalırsa halat kopmadan dengede kalabilir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Direğin AE kısmı kısaltılmalıdır. Arkadaşlar şu kısmı kısaltmalı. Yani şöyle bir yere bağlasak da yine ne olur? Halattaki gerilme kuvvetini etkilemez. Torkla alakalı bir durum değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olur? 1 ve 2 yani D seçeneği. İkinci sorumuz bir basit makineler bir makara üzerinde serbest cisim diyagramı gösterme arkadaşlar. Kuvvetleri gösterme sorusu. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda 2M ve M kütleli K ve L cisimleri sabit makara üzerinden geçen ip yardımıyla şekildeki konumda tutulurken serbest bırakılıyor. Buna göre cisimler üzerinde serbest cisim diyagramı hangi seçenekte doğru olarak gösterilmiştir? Arkadaşlar bakın burada 2M, bunun aşağı doğru ne olacak? Bir ağırlığı olacak 2mg. Yukarı doğru bunu tutan şey nedir? Yukarı doğru ipteki gerilme kuvveti T'dir. Bu ip gerilme kuvveti aynı büyüklükte burada da M kütleli cismi yukarı doğru çekiyor T. Bu M kütleli cismin de aşağı doğru ağırlığı mg'dir. Yani yukarı doğru T, T olacak, aşağı doğru 2mg, mg. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde ok yönünde sabit hızla ilerlemekte olan üstü açık vagon üzerinde duran Volkan ve yerde durgun haldeki Derin şekildeki gibidir. Volkan elindeki topu kendine göre düşey yukarı atarsa Derin'e göre top eğik atış hareketi yapar. Arkadaşlar Volkan elindeki topu kendine göre düşey yukarı atarsa Top vagonun ilk hızını da alır. Yani yatay şu vagon hızını da alır. Dolayısıyla bu top şöyle bir hareket yapar. Yerde duran Derin bunu nasıl görecektir? Eğik atış hareketi olarak görecektir. Bu öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz, Volkan elindeki topu kendine göre serbest bırakırsa Derine göre top yatay atış hareketi yapar demiş. Arkadaşlar serbest bırakırsa ilk hızı 0 ama top yine ne yapacak? Vagonun yatay hızını da ilk hızını da alacağı için şöyle bir hareket yapacak. O zaman Derin bunu ne diyecek? Yatay atış hareketi yapıyor gibi görecek. Üçüncüsü, Derine göre top serbest düşme hareketi yapıyorsa. Arkadaşlar serbest düşme hareketi yapabilmesi için ne yapmamız lazım? Vagonun hızına biz sağa doğru V dersek Volkan topu kendine göre sola doğru V hızıyla fırlatırsa o zaman bu top ne yapacaktır? Topun hızıyla vagonun yatay hızı birbirini götürür. Dolayısıyla top buradan serbest düşme hareketi yapar. Yani üçüncüsü doğru. Burada asıl olan şey şudur arkadaşlar. Eğer siz hareketli bir ortamda bir cismi fırlatırsanız, yani bu bazen bir balon olur, bazen bir araç olur, bazen bir vagon olur. Orada bir cismi fırlatırsanız o cisimler o aracın hızını da kendi hızlarına ekleyerek kullanırlar. Dolayısıyla bu soruda doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olmalıdır. Dördüncü sorumuz güzel bir günlük yaşam sorusu arkadaşlar. Bir grup öğrenci fizik projesi olarak su roketi yapmak için şekildeki düzeneği kurmuştur. Düzenekte sağlam bir plastik şişenin içine bir miktar su doldurulduktan sonra, bakın buraya su dolduruyor. Pompa yardımıyla şişeye hava basılmıştır. Yani içeride bir basınçlı gaz ortamı oluşturuluyor. Fırlatma borusuna yerleştirilen roket serbest bırakıldığında yükselmeye başlamış, şişenin içinden su dışarıya doğru fışkırmıştır. Tüm sürtünmeler ihmal edildiğine göre roket serbest bırakıldığında şişe ve çıkış yapan suyun momentumları eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar su geriye doğru fırlarken, püskürürken ne yapacak? Bir momentum olacak. Roket de ileriye doğru gidecek. Peki patlama anında momentum nedir? Sıfırdır. İlk momentum sıfırdır. Dolayısıyla son durumda momentumu yine sıfır olması gerekecek. Patlama anı için söylüyorum. Dolayısıyla roketin momentumuyla geriye doğru püsküren suyun momentumları o anda eşit büyüklükte olmak zorundadır. Birinci öncülümüz doğru. Serbest bırakılan roketin kinetik enerjisi sürekli artar demiş. Hayır, roket yukarı doğru giderken ne yapacak? Evet, bir miktar hızlanacak ama daha sonra yer çekim kuvvetinin etkisiyle yavaşlayacak, duracak ve tekrar aşağı doğru dönecektir. Yani kinetik enerjisi sürekli artmaz. O zaman bu da yanlış olur. 3. Roket yükselirken rokete etki eden dış kuvvet sıfırdır demiş. Arkadaşlar tamam, sürtünmeleri ihmal ettik ama yer çekim kuvveti var. Dolayısıyla roket yukarı doğru giderken aşağı doğru bir yerçekim kuvveti MG'nin etkisinde hareket edecek. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuz dünya çevresinde dönen bir uyduyla ilgili arkadaşlar. Dünya etrafında düzgün çembersel hareket yapan uydu şekildeki gibidir. Buraya dikkat edelim. Düzgün çembersel hareket yapıyormuş arkadaşlar. Buna göre uydu ile ilgili aşağıda verilen seçeneklerden hangisi yanlıştır?
Hareketi süresince açısal momentumu değişmez. Arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapıyorsa açısal hızı sabittir. Dolayısıyla açısal momentumu da değişmez. Çünkü açısal momentum neydi? I çarpı omega'ydı. İşte burası eylemsizlik momenti sabit. Sabit açısal hızla dönüyorsa tabii ki değişmez. B seçeneğimiz yörüngesinin her noktasında uyduya etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü aynıdır. O da nedir arkadaşlar? M omega kare R ya da M V kare bölü R. Yarıçapımız sabit, süratimiz sabit. O zaman ne olacak? Bu da sabit olacaktır. C seçeneğimiz hareketi süresince açısal hız vektörü ile merkezcil ivme vektörü birbirine diktir. Arkadaşlar açısal hız nasıl bulunur? Açısal hız sağ el kuralıyla bulunur. Diyelim ki uydu bu şekilde dönüyorsa açısal hızımız ne tarafa doğru olur? Yukarı doğru şöyle dünya ekseninden kuzeye doğrudur. Merkezcil ivme vektörü daima nedir? Merkeze doğrudur. Dolayısıyla açısal hızla merkezcil ivme birbirine diktir. Doğru. Yörüngesinin her noktasında çizgisel momentumları eşittir. Arkadaşlar çizgisel momentumun büyüklüğü eşittir. Vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla siz şu momentum, şu momentum büyüklükleri aynı olabilir ama bunlara eşit vektörler diyemeyiz. Dolayısıyla bu vektörellikten dolayı yanlış. Yörüngesinin her noktasında kinetik enerjisi eşittir. Düzgün çembersel hareket yapıyorsa sürati eşit. Sürat eşitse 1 bölü 2 m v karesi tabii ki eşit olur. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız D seçeneği. Burada bir şeye dikkat edelim. ÖSYM bu tip soruları sık sık kullanıyor arkadaşlar. Bir büyüklük bazen sabit kalabilir ama o büyüklük vektörelse ve yön değiştiriyorsa o zaman sabit kaldı diyemeyiz. Büyüklüğü sabittir ama yönü değiştiği için değişir. Mesela burada momentum büyüklüğü hep aynı P, P, P ancak yönleri değiştiği için vektörel büyüklük olduğu için bunlar aynıdır diyemeyiz. Altıncı sorumuz bir basit harmonik hareket sorusu arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin ivmesinin maksimum değeri 6, hızının maksimum değeri 12'dir. Buna göre cisim şekildeki konumdan geçtikten 14 saniye sonra nerede olur? Biz bu cismin periyodunu hesaplamamız gerekir arkadaşlar öncelikle. İvmenin maksimum değeri nasıl bulunur arkadaşlar? A maksimum yazalım. Eksi omega kare R. Burada büyüklük konuşacağım için eksiği hiç almıyorum. Hızın maksimum değeri nasıl bulurum arkadaşlar? O da V max, o da omega çarpı R ile bulunur. Omega kare çarpı R yani ivmesi 6'ymış. Omega çarpı R yani hızın büyüklüğü de 12'ymiş. Ben bunları taraf tarafa şöyle oranlasam. Şu R'ler sadeleşir. Şu kareyle şu omega gider. Omega'mız ne olur arkadaşlar buradan? 1 bölü 2 olur. Peki biz bunu 2 pi bölü periyot yazabilir miyim? Yazarım. Pi yerine de 3 yazıyorum. O zaman ne olur? T eşittir. Bakın içler dışlar yaparsam 12 saniye olur. Periyodu bulduk, 12 saniyeymiş. Şimdi geldim şuraya. Basit harmonik hareket yapan bir cisimde arkadaşlar bakın şurası denge konumunun hemen yanındaki şu mesafeyi t bölü 12 sürede, burayı da t bölü 12 sürede, yani periyodun 12'de 1'i sürede, şurası t bölü 6, burası da t bölü 6 sürede alınır. Bunu biliyoruz. O zaman bizim periyodumuz da 12 saniye olduğuna göre şurası 1 saniye, burası 2 saniye, bakın t bölü 6 olduğu için. Burası t bölü 12 1 saniye, burası t bölü 6 olduğu için 2 saniyede alınır. Şimdi bakın hareketlimiz buradan 14 saniye sonra nerede olur diye sormuş. 12 saniyede bu adam ne yapar arkadaşlar? Gider, geri gelir, geri gelir. Yani 12 saniye sonra yine aynı konumda bulunur. 14. saniye bakın 2 saniye sonra nerede oluyor? 2 saniye sonra buradan sonra, çünkü 12'de gittim geldim. Burayı da 2 saniyede aldığıma göre 14. saniyede nerede olmam lazım? N noktasında olmam lazım. Yani doğru cevabımız E seçeneği olur. Yedinci sorumuz dönerek ilerleyen bir cismin sorusu arkadaşlar. Sürtünmelere harcanan enerjinin ihmal edildiği şekildeki eğik ray sisteminde serbest bırakılan cisim dönerek ilerleyip eğik düzlemin alt ucuna ulaşıyor. Buna göre cisim yatay düzleme doğru hareket ederken dönme eksenine göre 1. Eylemsizlik momenti artar. Arkadaşlar eylemsizlik momenti nedir? Bir şey m r karedir. Yani cismin dönme eksenine bağlıdır ve cismin şekline bağlıdır. Cisim aşağı doğru inerken dönme ekseni değişmiyor. Cismin şekli de değişmiyor. O zaman eylemsizlik momenti değişmez. İkinci öncül. Açısal hızı artar. Arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru inerken ne oluyor? Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Hem dönme kinetik enerjisine hem öteleme kinetik enerjisine dönüşüyor. Dolayısıyla aşağı doğru hızlanarak inersiniz. Yani açısal hızınız artar. Açısal momentum nedir arkadaşlar? I çarpı omega, yani eylemsizlik momenti çarpı açısal hızdır. Eylemsizlik momentimiz değişmiyor ama daha hızlı iniyoruz. Açısal hızımız arttığı için ne diyeceğiz o zaman? Açısal momentumumuzun büyüklüğü artar. Yani doğru cevabımız 2 ve 3, yani E seçeneği olmalıdır. 8. sorumuz bir elektrostatik sorusu arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde özdeş noktasal iki yük eşkenar üçgen şeklindeki düzlemin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel ve bileşke elektrik alan büyüklüğü E'dir. Buna göre yükler K noktasına doğru eşit miktarda düşey yörüngede eşit süratlerle yaklaştırıldıklarında V ve E nicelikleri nasıl değişir? Arkadaşlar elektriksel alanı biz nasıl buluruz? Şurada bir eksi Q'dan kaynaklanan bir E1 olsun. Bundan kaynaklanan da şöyle bir yine bu da yine E1 olur. Büyüklük olarak aynı büyüklüktedir. Aradaki açı da şöyle bir şeydir. Peki biz bu yükleri şuraya getirirsek ne olur? Bakın şu mesafe küçüldü.
Mesafe küçüldü ama aradaki açı da küçüldü. O zaman şöyle düşünün. İki vektörümüz var. Bu vektörlerin bileşkesine bakıyoruz. Hem aradaki açı küçülüyor hem vektörler büyüyor. O zaman bunların bileşkesi ne olur? Kesinlikle artar. Yani bileşke elektriksel alan büyüklüğü artar deriz. Bu arada formülünü hatırlatalım. Elektriksel alan büyüklüğü neydi? K, Q bölü D kareydi. Eksi yüklerde kendine doğru, artı yüklerde dışa doğruydu. Elektriksel potansiyele bakalım. Elektriksel potansiyel KQ bölü D idi arkadaşlar. Ve lütfen dikkat, bu skaler bir büyüklüktür. Burada işlemler yapılırken skaler olarak yapılır. Peki şuraya biz D diyelim. Burada oluşan elektriksel potansiyel nedir? Eksi KQ bölü D bundan gelir. Büyüklük aynı olduğu için eksi KQ bölü D de bundan gelir. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Eksi 2KQ bölü D olur. Şimdi ben bu yükü buraya getirirsem, bunu da buraya getirirsem ne oluyor? D uzaklığımız şöyle, D uzaklıkları azalır. D azalırsa şu sayı büyür. Önünde eksi olduğu için V azalır değil mi? Bakın D'yi azalttım. Şuradaki 2KQ bölü D ifadesi büyüdü. Önünde eksi olduğu için azalır deriz. Dolayısıyla elektriksel potansiyel azalır, elektriksel alan artar. Azalır artar, doğru cevabımız C seçeneği. 9. sorumuz bir manyetik kuvvet sorusu arkadaşlar. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda sayfa düzlemine dik ve dışa doğru B manyetik alanına V hızıyla giren artı yüklü parçacık manyetik alanda şekildeki yörüngeyi izlemektedir. Buna göre hangi işlemi yaparsam bu K yörüngesini izleyebilirmiş. Arkadaşlar manyetik kuvveti biz nasıl buluyoruz? Sağ elimizin 4 parmak manyetik alan. Baş parmak hızı gösterirken avuç içi artı yükler etki eden kuvvet, elimizin tersi eksi yükler etki eden kuvveti gösteriyor. Buraya bakıyorum, 4 parmak manyetik alan, baş parmak hız, hareket yörüngesi doğru gösterilmiş. Bakın birinci öncül manyetik alanın yönünü ters çevirmek. Ben manyetik alan yönünü içe doğru yaparsam 4 parmak içe doğru, baş parmak hız, o zaman K yörüngesini izleyebilir. Bu doğru. Hız vektörünün yönünü ters çevirmek. Hızı ters çevirirseniz ne olur arkadaşlar? Şöyle bir şey olur. O zaman da şöyle bakın, yukarı doğru böyle bir şey gider. Yani K yörüngesini izleyemezsiniz. 3. Cismin yük işaretini eksi yapmak. Cismin yük işaretini eksi yaparsam bakın 4 parmak manyetik alan, baş parmak hız, bu defa elimin tersine doğru dönmesi lazım. O zaman ne olur? K yörüngesini izleyebilirim. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği 1 ve 3 olur. 10. sorumuz bir transformatör sorusu arkadaşlar. Transformatörün çalışma prensibini inceleyen bir grup öğrenci farklı yapıda 3 transformatör tasarlamıştır. Bu transformatörlerin giriş ve çıkış sarım sayıları şekilde verilmiştir. K transformatörünün girişine doğru akım, L ve M transformatörlerinin girişine alternatif akım uygulanmıştır.
Buna göre üreteçler gerilim sağladığı sürece hangi transformatörün çıkışından giriş gerilimine göre daha küçük bir gerilim elde edilir demiş. Arkadaşlar bakın birinci şekilde doğru gerilim uygulanıyor. Doğru akım uygulanmış. Transformatörler doğru akımda çalışmazlar arkadaşlar. Burada üreteç devreye gerilim sağladığı sürece burada herhangi bir sürekli gerilim elde edemeyiz. Birincisi yanlış. L transformatörü bakın arkadaşlar alçaltıcı bir transformatör. Çıkış geriliminden giriş gerilimine göre daha küçük gerilim elde ederim. Yani alçaltıcı bir transformatör sarım sayılarıyla gerilimler doğru orantılıydı. Bu olur değil mi? 5N, N buraya uyguladığınız gerilim V ise bu da V bölü 5 olarak gerilim elde edersiniz. Alternatif gerilim doğru mudur? Doğrudur. Üçüncüye bakalım. Bakın burası N, 5N. Sarım sayısı artıyorsa uygulanan gerilim de artar. Yani buraya V uygularsanız buradan 5V elde edersiniz. Dolayısıyla daha küçük bir gerilim istediği için bunu da saymam. Doğru cevabım ne olur? B seçeneği, yalnız L. 11. sorumuz ışığın çift yarıkta girişim deneyi lambda dalga boylu ışık kullanarak yapıldığında perde üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar gözleniyor. Daha sonra deney diğer tüm değişkenler sabit tutularak lambdadan daha kısa dalga boylu ışık kullanılarak tekrarlanıyor. Bu durumda deneyde elde edilen verilere bakarak ilk duruma göre. Arkadaşlar saçak sayısı ve saçakların yeriyle ilgili soru sorulmuş. Öncelikle hemen bir saçak aralığını bir hatırlayalım. Delta X saçak aralığı nasıl bulunur? Lambda L bölü D ile bulunur. Yani kullandığımız ışığın dalga boyu lambda. Şu mesafemiz L, yarıklar arası uzaklık D. Zaten D ve L sabit tutuluyor. Hatta buraya biz ortamın kırıcılık indisini eklersek bu da sabit. Bunlarda bir değişiklik yok. Sadece ne yapıyor? Sadece şuradaki lambdayı azaltıyor. Lambdayı azaltırsanız delta X ne olur arkadaşlar? Saçak aralığı azalır. O zaman biz şuradaki saçakların aralığını küçültürsek aynı bölgeye sığan saçak sayısı artabilir mi? Artabilir. Bu doğru. Merkezi aydınlık saçak daima nerededir arkadaşlar? Şu tam orta noktadadır. Dolayısıyla sizin saçak aralığının değişmesi merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmez. Doğrudur. Peş peşe gelen iki karanlık saçak arası uzaklık. Peş peşe gelen iki karanlık saçak arası uzaklık, yani şu karanlık saçaklar arası uzaklık nedir arkadaşlar? Yine bir saçak aralığı kadardır değil mi? Delta x kadardır. Zaten ne diyor? Biz delta x'i azalır bulmuştuk. Peş peşe gelen iki karanlık saçak arası uzaklık da artmaz, azalır olmalı. Doğru cevabımız C seçeneği 1 ve 2'dir. 12. sorumuz atom modelleri ile ilgili bir soru arkadaşlar. Hidrojen atomuna ait bazı enerji düzeyleri ve bu düzeyler arasındaki elektron geçişleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bu geçişlerden hangisinde yayınlanan fotonun frekansı en büyüktür? Arkadaşlar fotonun enerjisi E eşittir H çarpı frekans ile bulunur. Fotonun frekansının büyük olmasını istiyorsanız fotonun enerjisi büyük olmalıdır. Şimdi bu geçişlere bir bakalım. Mesela K'nin geçişi nedir arkadaşlar? 10,2'dir.
Burada en büyük geçiş enerjisini bulmam lazım. İşte mesela M'ye bakın, aradaki geçişlere dikkat edelim. Burası da 2,55'tir. Yani buradaki en büyük geçiş bakın 12.09'dan temel hale geçiş. Yani bunun enerjisi 12,09 elektron volt. En büyük enerji bu. Enerjisi en büyük olduğu için en büyük frekanslı ışıma da budur. Yani doğru cevabımız ne olur? E seçeneği, yani O fotonu diyebiliriz. 13. sorumuz bir fotoelektrik sorusu arkadaşlar. Bir fotosele düşürülen KLM ışık ışınlarının oluşturdukları maksimum akım şiddetleri ve fotoelektronların maksimum kinetik enerjileri tabloda verilmiştir. Buna göre demiş, bakın K'nin oluşturduğu maksimum akım şiddeti I kadar, maksimum kinetik enerjisi E kadarmış. L'nin 3i'ye 2E, M'nin 2i ve 3E olarak verilmiş. Birinci öncülümüz M ışınlarının söktüğü elektronları durdurmak için uygulanması gereken kesme gerilimi en büyüktür. Arkadaşlar E V kesme neye eşittir? E kinetiğe eşittir. Yani sizin uygulayacağınız kesme gerilimi kopan elektronu durdurmaya yöneliktir. O zaman bakın en büyük kinetik enerji kimde? En büyük kinetik enerji M'de. O zaman en büyük kinetik enerji M'de ise en büyük kesme gerilimi de yine M'de olmalıdır. Bu doğru. K ışınının dalga boyu en büyüktür. Arkadaşlar bakıyorum K'nin kopardığı elektronun enerjisi en küçük. O zaman K'nin enerjisi en küçüktür. Enerjisi en küçükse bakın HC bölü dalga boyu, enerji ile dalga boyu ters orantılı. Enerjisi küçük olanın dalga boyu büyüktür. O zaman bu da doğru oluyor. K'nin dalga boyu en büyük çünkü enerjisi en küçüktür. 3. L ışınlarının katotta oluşturduğu ışık akısı en büyüktür. Arkadaşlar oluşturan ışık akısı neyi etkiliyordu? Maksimum akım şiddetini etkiliyordu. En büyük maksimum akım şiddeti kimde? L'de. Demek ki L ışınlarının katotta oluşturduğu ışık akısı en büyük değerdedir. O zaman burada 3'ü de doğru. 1, 2 ve 3 yani E seçeneği diyebilirim. 14. ve son sorumuz atom altı parçacıklarla ilgili bir bilgi sorusu arkadaşlar. Standart modele göre temel yapı taşlarından olan leptonlarla ilgili olarak leptonların özellikleri soruluyor. Arkadaşlar neydi leptonlarımız? 6 tane lepton vardı. Elektron, müon ve tau'ydu. Bir de bunların nötrinolarıydı. Elektron nötrinosu, müon nötrinosu ve tau nötrinosuydu. 6 tane leptonumuz var. Zaten soruda da veriliyor temel yapı taşlarından. Arkadaşlar temel bir parçacık diyorsanız o temel parçacık başka parçacıklardan oluşamaz. O zaman zaten temel olmazdı değil mi? Bu yüzden birinci öncülümüz yanlış olur. Yani leptonlar kuarklardan oluşmaz. Leptonlar kendileri temel parçacıktır. Kimler kuarktan oluşur? Hadronlar yani baryonlar ve mezonlar kuarklardan oluşur. Kütlesi vardır. Arkadaşlar elektron, müon ve tau kütlelidir. Elektron nötrinosu, müon nötrinosu ve tau nötrinosu da kütleleri vardır ama çok küçük kütlelidir. Ama var mıdır? Vardır, kütlelidir.
Doğada serbest halde gözlenebilenleri vardır. Zaten biz biliyoruz değil mi? Pek çok serbest elektron vardır. Serbest elektronlar elektrik iletimini de sağlar. Doğada serbest halde gözlenenleri var mıdır? Evet vardır. Doğru cevabımız nedir? 2 ve 3 yani E seçeneğidir. Bu sorumuzla birlikte Türkiye genel deneme sınavlarımızdan dördüncüsünün fizik kısmını tamamladık arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hadi bakalım Semih hocamın yanına kimya bölümüne görüşmek üzere.